Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere bilim için çalışmayı gerektiren imar görevinden bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, mümin olarak insanlar aynı zamanda yeryüzünü imar etmekle de görevlidirler. Biz namazımızda her zaman şu duayı da yapıyoruz. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de güzellik ver. İslam hem ahiret dinidir hem de dünya dinidir. Tabi ahiret dini derken yani bizzat ahirette din adına bir şeyler yapacağız anlamında değil. Din adına yapılacak olan şeyler de, ahiret adına yapılacak olan şeyler de bu dünyada yapılacaktır. Ve ahiret bu dünyada kazanılacaktır. Ama dünya ve ahiret işlerimizi biz dengeli bir şekilde götürmek mecburiyetindeyiz. Meşhur bir rivayet de var. Gerçi sıhhat itibariyle çok sağlıklı görünmüyor ama hiç ölmeyecekmiş gibi dünya, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışınız. Bu zayıf bir hadis ama hadis kitaplarımızda mevcut bulunuyor. Esasen bu hadis dünya için çalışmaktan ziyade ahirete çalışmayı daha ziyade teşvik ediyor. Biraz bu hadisin anlamı yanlış anlaşılıyor. Yani doğru anlayış şöyle olması lazım. Şimdi bizim iki türlü işimiz var. Bir dünya işi, bir ahiret işi. Dünya işini nasıl yapacağız? Sağlam yapacağız. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi sağlam yapacağız. Mesela bir ev yapacağız. Bu evi yaparken işte 30 sene sonra ben mutlaka ölmüş olurum. Öyleyse bu evi 30 sene dayanacak şekilde yapayım diye düşünmek doğru değil. Bu ev yapı taşları gereğince ne kadar uzun süre dayanacaksa o dayanıklılıkla yapmak lazım bu evi. Şartlara göre en güzel bir şekilde nasıl yapmak gerekiyorsa öyle yapmak lazım bu evi. Yani dünyada ben merkezli olarak değil, biz merkezli olarak yaşamamız gerekiyor. İşte bir ağaç dikeceğimiz zaman bunun meyvesini ben ne zaman yiyeceğim diye düşünmemiz gerekmiyor. Çoğu ağaçlar var ki Onu ecdadımız dikmiş ama meyvesini biz yiyoruz. Bizim torunlarımızın da çocuklarımızın da başka ağaçların meyvesini yiyebilmeleri için o ağacı biz dikeriz ama meyvesini hayatta görmeyebiliriz. Yani meyvesini madem ben yemeyeceğim, öyleyse bu ağacı ben niye dikeyim diye düşünmeyeceğiz. Madem bu ağaç bir gün işe yarayacak, ben istifade etmesem bile çocuklarım, torunlarım bundan istifade edecekler. İmkanı varsa ben o ağacı dikmeliyim. Dünyanın işini sağlam yapmak mecburiyetindeyiz. Ahiret işine gelince orada esasen ince bir nüans var. Hadis-i şerifte denilmiş ki yarın ölecekmiş gibi ahiret işini yap. Şimdi madem dünya işi ne kadar önemli olursa olsun, evet sağlam yapacağız ama yani kabul edelim ki bugün temel atıp ev yapmaya başlamam gerekiyordu. Fakat bir arıza ortaya çıktı, bir mazeret ortaya çıktı. Bugün evin temelini atamadım. Önemli değil, yarın var. Yarın da atamadım. Önemli değil. Yarından sonraki gün var. Yarından sonraki gün de atamadım. Önemli değil. Ondan sonraki hafta atarız. Yine bir engel çıktı. Ondan daha sonraki hafta atarız. Daha sonraki ay, daha sonraki yıl. Nasıl olsa dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz ya. Atarız yani. Dünya işinin yapılması için zaman var. Ama ahiret işi öyle değil. Yani bugün kılması gereken namazı eğer ben bugün kılmamış isem, gece akşamüstü yolda giderken belki ecel geldi beni götürdü. Bu namazın hesabını nasıl vereceğim? Geri dönüp bu namazı bir daha kılma imkanım yok. Dolayısıyla ahiret işine daha çok önem verip yarın ölecekmiş gibi ahiret işini sağlam yapmamız gerekiyor. Dünya işini de sağlam yapacağız. Ama işte dünya işiyle ahiret işi çakıştığı zaman ahiret işini öne alacağız. Bu rivayet esasen bunu ifade ediyor. Bu rivayet zayıf bile olsa esas itibariyle İslam'ın temel ilkeleriyle son derece uyuşan ve konunun da çok güzel anlatıldığı bir rivayet olması münasebetiyle buna sahip çıkmakta, hadistir demekte herhangi bir mahzur söz konusu değil. Yani madem ki böyle güzel bir söz var, hadistir diye rivayet edilmiştir. Kesin kes uydurulduğu kanıtlanmadığı müddetçe bu tür rivayetlerden istifade etmek gerekir. Çünkü İslam'ın temel prensipleriyle uyuşan bir rivayettir.
Değerli izleyiciler, insanın bu dünyada imar görevi var dedik ve esasen bu imar görevini Cenab-ı Allah bizlere vermiş. Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila semude ehahum saliha. Biz Semud kavmine de kardeşleri Salih'i peygamber olarak gönderdik. Kale ya kavmu ubudullaha ma lekum min ilahin gayruh. Salih dedi ki, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a ibadet edin ey kavmim. Huve enşekum minel ard. O sizi topraktan yarattı. Ve sta'merakum fiha. Ve sizi yeryüzünde imar göreviyle vazifelendirdi. Ve sta'merakum fiha. Orada sizi imar göreviyle vazifelendirdi. Festagfiruhu sümme tubu ileyh. İşlemiş olduğunuz günahlardan dolayı istiğfarda bulunun. Sonra ona tevbe edin. İnne Rabbi karibun mucib. Rabbim şüphesiz çok yakın ve dualara cevap vericidir. Evet, Rabbim çok yakın ve dualara cevap vericidir. Bu ayet-i kerimede وَاسْتَعْمَرَكُمْ ف۪يهَا, yani sizi yeryüzünde imar yapmakla görevlendirdi. Yeryüzünü imar etmekle görevlendirdi. Tabi Cenab-ı Allah bazen cüzden bahseder, küllü kasteder. Yani bazen bir kişiden veya bir kavimden bahseder. O kavimle ilgili bir görevlendirmeden bahseder. O kavimle ilgili bir görevlendirmeden bahseder. Ama aslında bütün insanlığın görevidir o. Ya da tersi olur. Bazen külden bahseder ama bazı insanların veya bazı grupların işleriyle ilgili bir konuyu Rabbim açıklamaya bir nevi açıklamak ister. Yani bazen cüz söylenir, kül kastedilir. Bazen kül söylenir, bütün söylenir, cüz, parça kastedilir. Dolayısıyla burada istimar görevinin, dünyayı imar etme görevinin sadece Salih Aleyhisselam'ın kavmine ait olduğunu düşünmemek gerekiyor. Bu Cenab-ı Allah'ın bütün insanları görevlendirdiği bir husustur. Ve zaten sanatla ilgili meselelere geldiğimiz zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önderliğine, rehberliğine yapmış olduğu işlere baktığımız zaman durumun böyle olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ayrıca yine dünya ile ilgili diğer prensiplere, kurallara baktığımız zaman da yine bu istimar prensibinin, dünyayı imar etme vazifesinin bütün insanların görevi olduğunu, İslam ümmetinin de görevi olduğunu anlıyoruz. Evet, istimar, dünyayı imar etme, Salih Aleyhisselam'ın kavminin görevi olduğu gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminin, yani bizlerin de bir görevidir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üsve-i hasene olarak, güzel bir örnek olarak böyle mi hareket etmiştir? Yani dünyanın imarı noktasında bir şeyler yapmış mıdır? Elbette yapmıştır. Ve esas itibariyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyanın imarı noktasında bizim için güzel örnek olduğu gibi diğer peygamberler de sanat ve fen noktayı nazarında hep örnek olmuşlardır. Her sanatın bir piri vardır ve o pirler de genellikle ya peygamberlerdir ya da veli diyebileceğimiz dindar, ehli iman ve imanı sağlam, Cenab-ı Allah'a tam iman etmiş olan kişilerdir. Bizim dinimizde böyle bir gelenek vardır. Sanatkarlar kendilerini bir peygamberle, sanat itibariyle bir peygamberle ya da sahabe ve velilerden birisiyle ilişkilendirirler. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu imar görevini en iyi şekilde yapmıştır. Birkaç örnekten bahsedersek şunları söylememiz mümkün olabilir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde ilk yapmış olduğu şeylerden birisi Mescid-i Nebevi'yi inşa etmektir. Medine'de insanlar evlerini nasıl inşa ediyorlardı? Şimdi tamamıyla Medineliler gibi Mescid-i Nebevi'yi de inşa etmiş olsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'nin inşaatında taş kullanmaması gerekiyordu. Çünkü Medineliler evlerini yaparken kerpiç kullanırlardı, temelde taş kullanmazlardı. Medinelilerin böyle bir adeti yok idi. Ama bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'yi inşa ederken temel kazdırdı, temele taş koydu, toprağın belli bir seviyede üstüne de çıktı. Ondan sonra kerpiç koydu taşların üzerine. Yani temelde taş vardı ama bu Medinelilerin adeti değildi.
Ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de onların bilmediği ama medeniyet için gerekli olan bir şeyi yapıyordu. Temele taş koymak, temeli daha sağlam yapmak şeklinde bir gelenek oturtuyordu. Ve işte ondan sonra İslam aleminde büyük büyük şehirler kuruldu ve Medine'de zaten şehir anlamına geliyor. Medeniyet şehirli yaşam anlamına geliyor. Ve Resulullah Efendimizin Mescid-i Nebevi inşasından sonra yeni bir medeniyet zuhur etmiş oldu. Sadece yeni olarak bunları mı yaptı? Yani birçok şey garip olmakla beraber Mescid-i Nebevi'de ilk olarak yapıldı. Şimdi garip olmakla beraber derken bazı şeyler mesela Hristiyanlıktan takliden alınmıştır. Tabi dini bir özelliği yok, teknik özelliği var bunların. Teknik özelliği olan her şeyi istediğiniz kadar alabilirsiniz. O anlamda ilim, teknik müminin kayıp malıdır. Onu nerede bulursa alır. Mesela Medineliler yağ kullanmak suretiyle kandil yakmazlardı, çıra yakarlardı. Ama Temimdari isminde bir Müslüman ilk olarak Şam tarafından bir kandil getirmiş. Kandilin içerisine zeytinyağı koymuş ve mescit tabii onunla gayet güzel aydınlanmış idi. Öyle çıra yakmaya benzemiyor bu iş yani. Ve tabii ilk olarak yapılan bir şey olduğu için Temimdari'ye kimse bir şey dememiş. Müsbet ya da menfi anlamda. Yani bakmışlar mescit aydınlandı, bu güzel bir şey ama ilk defa yapılan bir şey ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu işten haberi yok. Acaba bu işi nasıl karşılayacak diye ashab-ı kiram merak ediyorlardı. Ve nihayet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide geldi. Baktı ki mescit aydınlık. O aydınlık da içinde gaz yağı, içinde zeytinyağı olan bir lambadan kaynaklanıyor. Sordu bunu kim astı diye buraya. Hemen herkes ilk önce kötü bir şey, bid'at bir şey olduğunu zannederek ya Resulallah Temimdari astı dediler. Kendilerine hani o kabahati almak istemediler. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki sen bizim mescidimizi aydınlattın, Allah da senin ahiretini aydınlatsın. Sen bizim mescidimizi aydınlatsın, Allah da senin ahiretini aydınlatsın. Yani bir peygamberin ağzından böyle özel bir dua almak ne kadar güzel bir şey, ne kadar büyük bir mazhariyet, ne kadar şükredilecek önemli bir nimet. Cenab-ı Allah'ın kişiye bir nevi sağladığı güzel bir imkan.
Herkese böyle dualar, peygamber duası nasip olmaz. Ve Temim Dari Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına nasip oldu, mazhar oldu. Ve işte sonra da mescitler böyle kandillerle aydınlatılmaya devam etti. Sonra mesela minberin mescide konması, mihrabın geliştirilmesi esasen kilise odaklı şeylerdir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle biraz yüksekçe bir şeye binip halka hitap etme ihtiyacı vardı. Onlar kiliselerde böyle şeyleri gördüklerini söylediler ve Peygamber Efendimiz için mihrap, minber yaptılar önce. Minber yaptılar. Sonra mescitlerde bir saf kazanmak için mihrap adeti ortaya çıktı. Bu mihrap kiliselerde, eski kiliselerde mevcut olan bir şeydi. Oradan bir nevi taklit edilerek İslam'ın ruhuna uygun bir şekilde tebdil edilerek, değiştirilerek camilere sokuldu. Teknik şeylerdir bunlar. Yani siz başkalarına ait olan teknik şeyleri camide uygularsanız başka yerde hayda hayda uygularsınız. Rahat rahat uygularsınız. Orada herhangi bir problem söz konusu değil. İşte daha sonrası itibariyle minare adeti çıktı. Yüksek yüksek minareler yapıldı. Ta ki müezzinlerin sesi daha uzaklara gitsin diye. Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehrin kuruluşu itibariyle de bir takım yenilikler yaptı. Mesela Medine'de sokakların dar olduğunu görünce bu sefer dedi ki iki tane heybeli deve getirin, onları yan yana geçirin. Rahat bir şekilde hangi genişlikte geçiyorlarsa yan yana, yüklü ve heybeli bir şekilde develer nasıl rahat bir şekilde geçiyorsa sokakları o şekilde yapın dedi. Develeri getirdiler, yan yana geçirdiler. Baktılar ki 7 zira, ki yani 3,5 metre civarındadır. Sokakları 3,5 metre civarında yaptılar. Çok zaman geçmeden Hazreti Ömer zamanında o sokakların dar olduğu görüldü. Bu sefer 9 zira çıkarıldı o sokaklar. İşte bakınız, bu bir medeniyettir ve dünyanın imarıyla ilgili şeylerdir. Diğer taraftan mesela Hendek Savaşı'nı düşünün. Yani bir köle, köledir diye efendim onu refüze etmediler, onu reddetmediler. O dedi ki düşman geldiği zaman Selman-ı Farisi, bir şehrimizin etrafında hendek kazardık, düşman içeriye giremezdi. İsterseniz böyle yapalım dedi. Arapların bildiği bir adet değildi. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tedbiri gayet güzel karşıladı. Daha önce Böyle bir şey kendileri de yapmamıştı ama bunu güzel karşıladılar ve Hendek Savaşı'nda hendek kazdılar. Bu da dünyanın imarı ile ilgili bir meseleydi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyanın imarı ile ilgili olarak da en güzel örnekliği bize göstermiştir. Evet, müminlerin, Müslümanların vazifelerinden birisidir dünyayı imar etmektir ve dünyayı imar etmek için de fen bilimlerini bilmek, o konuda yüksek bir seviyede bulunmak Müslümanların görevidir ve vazifesidir. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.